Merhabalar, Astro Hayat kanalına hoş geldiniz. 13 Temmuz Dolunay'ından bahsediyor olacağız. Dolunaylar neydi? Dolunaylar bitişlerdi. Bitmesi gereken, tamamlanması gereken evreleri tamamlar ve bir sonraki aşamaya geçmemiz gerektiğini gösterir bize. Bu dolunayda yok yok. Uranüs'le üçgeni var, beklenmeyen olaylar var demektir. Kader noktası o anda Uranüs'le kavuşumda olacak, çok kadersel olaylar var demektir. Gökyüzünde aynı anlarda Venüs'ün Satürn'e üçgen yaparken Neptün'ü kareli olması da bazı ilişkileri sağlamlaştırırken bazı ilişkilerde de hayal kırıklıklarına sebep olacakmış gibi görünüyor. Parasal anlamda da bunu yapabilir. Yani görmemiz gerekeni bize gösterir, daha sağlam adımlar atmamıza sebep olur. Ama burada biraz hayal kırıklığı var. Önce bir hayal kırıklığıyla bazı şeyleri fark edeceğiz, sonra daha sağlam adımlar atacağız gibi düşünebilirsiniz. Bu anlamda oldukça güzel. Nereden baktığımıza göre değişiyor tabii olaylara. Ama olsun, ben yine de güzel buluyorum bu dolunayı. Devam edelim. Dolunay hangi burçları nasıl etkileyecek? Koçlarla başlıyoruz. Koçlar ve yükselen koçlar. 14 hattınızı çalıştıracak. Bu dolunay Uranüs'te ikinci evden çok güzel bir üçgen yapıyor olacak size. Ne demek bu? Ev değiştirmek, taşınmak, ev almak, ev yatırımı yapmak, gayrimenkul yatırımı yapmak ya da aileyle ilgili bazı sorunları artık tamamen hayatımızdan çıkarmak için bize parasal desteğin de gelebileceğini, manevi desteğin de gelebileceğini gösteriyor. Bu anlamda güzel. O anda gökyüzündeki Venüs-Satürn üçgeni, Venüs-Neptün karesi ise diyor ki bu evde yaşadığımız şeyler ya da aileyle ilgili yaşadığımız şeylerin yanı sıra çevremizi, sosyal statümüzü, içine girdiğimiz grupları değiştirecek etkiler var. Yani bir şekilde eğer bekarsanız, yalnızsanız gruplara karışın, grupların içinde olun. Bir flört, sağlam bir flört ihtimali var. Ama Venüs'ün Neptün karesi de şunu da gösteriyor. Biraz yanılgılara da açığız. Hep birazcık daha farkında olmakta fayda var. Peki boğa ve yükselen boğalar için 9-3 hattı çalışacak bu dolunayda ve Uranüs de birinci evlerinden ona üçgen yapacak. Ne demek? Çok iyi bir eğitim fırsatı karşınıza çıkabilir. Sizin için önemli bir seyahate çıkabilirsiniz. Çok yakın bir arkadaşınız ya da arkadaşım dediğiniz biriniz, kardeşim kadar yakın dediğimiz birinin ile ilgili kararlar vermeniz gerekebilir. O kişi hayatınızda kalmalı mı, gitmeli mi göreceksiniz. Dediğim gibi Uranüs'ün birinci evden yaptığı olduğu üçgense hayatınızın tamamında, kader noktanız da çünkü orada etki edecek olayları gösteriyor. Bazen bir olay olur ve biz deriz ki hani o kadar önemli değil aslında ama sonra devam eden süreçte görürüz ki ne kadar çok şeyi değiştirmiş. O anlamda önemli. Peki o andaki gökyüzündeki Venüs-Satürn üçgeni 2-10 hattını çalıştıracak. Güzel, sağlam iş teklifleri, para teklifleri gelebilir ama dosta, çevreye çok da parayla ilgili ilişkiye girmemeye gayret etmekte fayda var. Çünkü Venüs-Neptün karesi de 2-11'i çalıştıracak. Yani verdiğiniz borçları geri alamayabilirsiniz. Bu konuda dikkatli olun.
Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Sevgili ikizler, Dolunay 8-2 hattınızı çalıştırıyor. Gündeminiz para. Ve Uranüs'ün 12. evden yapacağı açı da diyor ki size hiç beklemediğiniz gelir kaynakları hayatınıza girebilir. Bazı gelir kaynakları kesilebilir ama daha iyisi, daha beklenmeyen hayatınıza gelebilir. Gündeminiz para, bunu söyleyebilirim. Peki gökyüzündeki Venüs-Satürn üçgeni ne yapacak? 1-9 hattını çalıştıracak. Yani yurt dışı ile ilgili işleriniz varsa, eğitimle ilgili konularınız varsa, öğretmenseniz, akademik kariyer yapıyorsanız sağlamlaştırıcı etkiler var. Ama aynı anlarda biraz algılarla ilgili, yani böyle yanlış yere para harcamak, yanlış insana yatırım yapmak gibi şeyleri getirebilir. Ona da dikkat etmekte fayda var. Peki yengeçler ve yükselen yengeçler. Sevgili yengeçler, 7-1 hattı çalışacak bu dolunayda. Yani biraz ben dediğiniz, biraz tarzınızı değiştirmek istediğiniz, belki biraz hayata bakış açınızı değiştireceğiniz, belki de sosyal çevrenizde yapacağınız değişikliklerin genel olarak hayatınıza yansıması söz konusu olabilir. Tanıştığınız insanlara dikkat edin. Sizin için çok daha önemli insanlar haline gelebilirler. Peki gökyüzündeki o Venüs-Satürn üçgeni aynı anlarda ne yapacak? 12-8 hattını çalıştıracak. Davalarınız, miras konularınız, kredi işleriniz varsa bu dönem güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ama şunu söyleyeceğim. Yurt dışı ile ilgili işleriniz varsa orada birazcık böyle ya da eğitimle ilgili konularda biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ona dikkat. Peki aslanlar ve yükselen aslanlar. Sevgili aslanlar, 6-12 hattı çalışıyor bu dolunayda. Kendi içimizde çözeceğimiz bir şeyler var bu dolunayda. Yani iç dünyamızda çözeceğimiz şeyler. Belki duyduğumuz bir şeyler, belki fark ettiğimiz bir şeyler, belki içsel anlamda artık bir şeylerin farkına varıyor olmak bizim kariyer anlamında bazı kararlar vermemizde getirecek gibi görünüyor. Çok beklenmeyen teklifler gelebilir kariyerle ilgili. Ya da işte sizin içinizde fark ettiğiniz bir şey sizin kariyer anlamında bambaşka bir yola geçmenize sebep olabilir. O anlamda kader noktası da etkin çünkü işin içerisinde var. Kadersel olaylar olacak ama biraz ruhunuza dönmeniz lazım. Yani çözümü dışarıda aramaktansa içeriden gelen bir çözüm var orada. Birazcık zaman, kendinize zaman ayırmakta fayda var. Ne yapıyorum, neredeyim, ne istiyorumu biraz kendinize sormanızı tavsiye ederim. Gökyüzündeki Venüs-Satürn üçgeni ise 11-7'yi çalıştıracak. Bekar olanlar sosyalleşsin. İş çift olanlar için de bu dönem ciddi kararlar hayatlarında vuku bulabilir ama parasal konulara dikkat. Vergiler, yatırımlar, krediler konularına dikkat. Orada birazcık yanılgıya açığız. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Sevgili Başaklar, kalemi bırakayım sallamaktan bir hal oldum. Sevgili Başaklar 5-11 hattında olacak bu dolunay.
Ne demek bu? Biraz hayallerinizle ilgili bir dönem gibi düşünün. Ne hayal ediyorsunuz? Bu hayattan ne bekliyorsunuz? Planlarınız neler? Biraz ona bakacaksınız bu dolunayda. Belki alacağınız bir eğitim, belki önünüze çıkan bir eğitim, belki bir seyahat de sizin hayalleriniz konusunda bazı kararlar vermenize sebep olacak. Yani doğru yerde misiniz? Doğru şey mi istiyorsunuz? Biraz buna bakacaksınız. Birazcık da çevrenizin değişmesi mümkün gibi görünüyor. Artık böyle çok klasikleşen çevreler, size bir faydası olmayan insanlardan da biraz uzaklaşabilirsiniz. Aynı anlarda gökyüzünde Venüs-Satürn üçgeni var. Size iş ve kariyer konusunda sağlam teklifler getirebilir. Bu anlamda güzel ama ortaklıklar, uzun süre devam eden arkadaşlıklar, biraz ilişkiler konusunda hayal kırıklığına açık olacağınız bir dönem, onu da bilin. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, sevgili teraziler 4-10'da çalışacak bu dolunay ve 8. evdeki Uranüs'ten de güzel bir üçgen alacak. Yani kariyerle ilgili karar verme zamanı. Kariyerinizde ne istiyorsunuz? Kariyerinizdeki amacınız ne? Belki bir iş için, başka bir yeni bir iş için mevcut olan işi bırakmak olabilir bu. Ya da yeni bir terfi olabilir, yeni bir görev ya da yeni bir proje teklifi olabilir. Bu anlamda güzel, bu size parasal anlamda da katkıda bulunacak gibi görünüyor. Aynı anlarda gökyüzündeki Venüs-Satürn üçgeni ise diyecek ki, bakalım, 9-5 hattını çalıştıracak. Belki böyle yeni eğitimler, belki seyahatler, belki seyahatlerdeki aşk ve flört fırsatları önünüze düşebilir ama iş yerindeki hayal kırıklıklarına dikkat etmenizi öneriyorum. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Sevgili akrepler 3-9 hattında çalışacak bu dolunay ve 7. evdeki Uranüs'ten de çok güzel bir üçgen alacak. Yurt dışına gitme hayaliniz varsa, akademik yapmak hayaliniz varsa, eğitimler varsa planlarınız içerisinde vizyonunuzu geliştirecek bir şeyler yapmak istiyorsanız bu dolunay size güzel fırsatlar getirecek. Ve aynı zamanda yalnız olanlar için Uranüs'ün 7. evdeki o dolanışı diyor ki aslında hiç beklemediğin, belki çok da aklından bile geçirmeyeceğin birilerinden teklifler gelebilir ya da ilişkisi olanlar için çok beklenmedik teklifler gelebilir bu dönem. Gökyüzündeki Venüs-Satürn'de diyor ki yatırım yapmak için doğru zaman, sağlam yatırımlar yapabilirsin. Aklınızda olsun. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Sevgili yaylar 2-8 hattınızda çalışacak bu dolunay. Yatırımların sonucunu alma zamanı. Davalar varsa sonucunu alma zamanı. Miras konularınız varsa sonucunu alma zamanı gibi düşünebilirsiniz. Gökyüzündeki Venüs-Satürn üçgeni 7-3 hattını çalıştıracak. Arkadaşlıktan doğan ilişkiler ya da arkadaşımdı, sevgilim oldu noktası sizle çalışabilir ya da belki bir arkadaşınızla ortaklığa karar verebilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar 1-7 hattında çalışacak bu dolunay. Ne demek bu?
İlişkilerle ilgili karar zamanı. Yani tek olanlar belki 5. evdeki Uranüs'ün de sürpriz etkisiyle hop bir ilişkinin içerisinde kendisini bulabilir. Tek olanlar. Çift olanlarsa bir teklif mi acaba diye düşündürtüyor. Çünkü çok eğlenceli, çok keyif alacağınız bir dönemmiş gibi görünüyor. Gökyüzündeki Venüs Satürn'de 6-2 hattını çalıştıracak. Güzel para kaynakları gelebilir ama arkadaşlıklarla ilgili minik hayal kırıklıkları yaşanacak sanki. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, 12-6 hattında çalışacak bu dolunay. İşle ilgili tamamlanma zamanı, bir projenin bitmesi, bir işin bitmesi gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda arkadan çevrilen bir şeyler varsa da bunların da birazcık önünüze düşme zamanı gibi. Uranüs 4. evden size etki yapıyor olacak. Aileyle ilgili, evinizle ilgili de sürpriz güzel gelişmeler olabilir. Peki Venüs Satürn 5-1 hattını çalıştıracak. Yani Venüs 5. evde, Satürn 1. evde. Böyle hafif flört olanlar, flört içinde olanlar için artık bir tamam, artık neysek ne karar verelim zamanı olabilir. Ya da işte belki böyle güzelleşmenin verdiği bir şeyle, çünkü Venüs 1. evde genel bir güzellik getirir zaten. Verdiği etkiyle daha çok flörte açık olacağınız bir zaman olabilir ama para konusuna dikkat edin. Orada birazcık hayal kırıklığı var. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, 11-5 hattında çalışacak bu dolunay. Yani hayatında aşkı olanlar için bu karar zamanı olabilir. Ve böyle hani güzel bir karar gibi. Çünkü Uranüs'ün de böyle sürpriz bir etkisi var. Ama çok şeyse, eğer böyle çok sallanan bir şey zaten belli değilse sonu, o zaman burada bir ayrılık kararı da verilebilir. Yalnız olanlar içinse bir arkadaş çevresi, bir seyahat, bir eğitimde karşısına birisinin çıkma ihtimali oldukça yüksek. Peki 4-12'de çalışan Venüs Satürn ise size ailenizle ilgili ya da evinizle ilgili, yatırımlarla ilgili güzel fırsatlar verebilir. Ama biraz şeye dikkat etmenizi öneriyorum. Biraz böyle bu dönem genel olarak yanılmaya, yanılgıya açık olduğunuz bir dönem. Ona dikkat etmenizi öneriyorum. Bütün burçları bitirdim sırayla. Umarım işinize yarayan bir video olur. Beğenmeyi, abone olmayı ve kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.